Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size pratik bir şekilde güçlü şifre nasıl oluşturabilirsiniz bunu göstereceğim. Biliyorsunuz ki bir herhangi bir siteye giriş yaparken, üye olurken bizden şifre istiyor ve güçlü bir şifre oluşturmamız gereken bazı siteler mevcut. Size çok pratik bir adet web sitesi göstereceğim. Oradan dilediğiniz kadar şifre oluşturabilirsiniz. Sitemizin adı fake details detail nokta com. Buraya geldim. Pers-, personal detail diyor ve burada kişisel detay. Burada password, şifre seçeneği mevcut. Şifrede data formatı JSON, X M L, C S V diye geçiyor. Numaralar olsun mu? Olsun. Küçük harfler olsun mu? Olsun. Büyük harfler olsun mu? Olsun. Özel semboller olsun mu? Olmasın diyorum. Burada farklı karakterler olsun mu olmasın mı diyor. Daha güçlü olması için ben bu sembolleri de kabul ediyorum. Burada şifrenin uzunluğu diyor. altı karakter, sekiz karakter, ne isterseniz onu yazabilirsiniz. Genelde bir web sitesine üye olurken sekiz isteniliyor. O yüzden sekiz diyorum. Kaç tane aa, tasarlayayım diyor, yapayım diyor. Diyorum ki on adet. Generate password dedikten sonra size güçlü bir şifre oluşturacak. Bakın bu şekilde bir sürü şifre oluşturdu. Kullanmak istediğinizi alıp kopyalayıp bir yere kaydedebilirsiniz. Ya da ben hatırlarım diyorsanız buradan da kullanabilirsiniz. Diyelim ki ben yirmi karakterli bir şifre istiyorum. yirmi yazdım. sekiz karakterden yirmi karakterliye de bakın gördüğünüz gibi çıktı. Ama mutlaka ve mutlaka bunu kullanacaksanız bu şifreyi herhangi bir yere yazmanız gerekiyor. Yoksa gerçekten sonrası çok karışık bir hal alır. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.